Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir makyaj videosu çekeceğim. Uzun zamandır makyaj videosu çekmiyordum. Bugün bunu çekmek istedim. Şimdi videoya geçiyorum. Arkadaşlar, ilk olarak cilt makyajımla başlıyorum. Fondöten fırçamla hemen bir BB krem süreceğim. Çok az. Cildimin her yerine BB kremimi yayıyorum. Homojen bir şekilde. Evet, şimdi kaşlarıma geçiyorum. BB kremimi yaydırdım. Şöyle kaşlarımı bir tarıyorum. Bir de şeffaf kaş jeli süreceğim. Wet n Wild'ın. BB kremim de Garnier BB kremdi. Şu şekilde sade bir makyaj yapacağım. Çok fazla abartılı olmayacak. Bu da kaş jelim. Zaten her zaman doğal makyajlardan yanayım arkadaşlar. Şu şekilde kaş jelimi de sürüyorum. Evet. Şimdi göz makyajıma geçiyorum. Maybelline'in bu far paletini kullanıyorum. Şu şekilde. Şöyle açık tonlardan kullanacağım. Çok abartılı bir makyaj istemiyorum demiştim zaten. Hani sadece biraz yüzüme canlılık vermesi ve biraz daha kendimi daha iyi göstermek için yaptığım bir makyaj.
Günlük olarak kullanılabilen sade, doğal, gündüz kullanılabilecek, yani tarzıma uygun bir makyaj. Bu şekilde farımı dağıtıyorum. Biraz da şu farla bunu karıştırıp biraz gölge vereceğim. Çok hafif. Çok hafif bir gölge vereceğim. Sonra onu dağıttıracağım arkadaşlar. İki gözüme de aynı şekilde. Far fırçamla bunu sürüyorum. Sonra bu karıştırma fırçasıyla da dağıttıracağım. Ve son olarak da göz kapaklarımın diplerine, kirpik diplerime şu siyah fardan uygulayacağım. Şöyle ince dar bir fırçamla şu şekilde. Şöyle belli belirsiz bir görüntü istiyorum. Yani dediğim gibi çok abartılı olmayacak şekilde. Bakın.
Evet. Mesela kamerada daha net çıkmıyor mesela. Aslında daha fazla normalde aynadan baktığımda. Far uygulamamı şimdilik bu kadar tamamlıyorum. Şimdi hafif bir rimel uygulaması yapacağım. Biolis'in şu rimelini kullanıyorum. Bunu da az bir şekilde uyguluyorum. Doğal bir şekilde uyguluyorum. Yani daha çok böyle dokunduruyorum kirpiklerime, hani uzunluktan ziyade bir hacim vermeye çalışıyorum. Bu şekilde. Şimdi de kapatıcıma geçiyorum. Yine Biolis'in şu kapatıcısını kullanacağım. Numarası bende 130 porselen rengi, en açık rengi bu hatta. Şöyle bir concealer fırçamla uygulayacağım. Bunu az uygulayacağım. Şu şekilde. Zaten BB kremimle bir miktar uygulamıştım göz altlarıma. Çok gerekmiyor. Çok bile oldu hatta. <laughs> Şimdi bunu dağıtıyorum. Göz makyajımı yaptıktan sonra concealer'ımı uyguladım. Böylece daha temiz bir görüntü alıyoruz göz altlarında ve göz makyajında. Bakın daha net gösterdi. Diğer tarafı da aynı şekilde uyguluyorum. Evet arkadaşlar, şimdi pudra uygulamama geçiyorum. Golden Rose'un bu pudrasını kullanacağım. Şu şekilde. Bu da pudra uygulama fırçam. Şu şekilde.
Göz altlarıma ve T bölgeme uygulayacağım. Diğer yerlere gerekmiyor. Evet, pudramı da uyguladım bu şekilde. Makyajımın sonlarına yaklaşmaya başladım artık. Şimdi allığa geçiyorum. Flormar'ın bu allığını kullanacağım. Şu şekilde. Şöyle. Ve bunu şöyle açılı bir allık fırçamla uyguluyorum. Evet, allığımı da bu şekilde uyguladım. Bu da memnun kaldığım güzel bir allık. Doğal bir pembemsilik verdi yüzüme. Ve şimdi de aydınlatıcıma geçiyorum. The Balm'ın Mary-Luminizer aydınlatıcısını kullanıyorum. Şu fırçamla. Bu videoda kullandığım bütün ürünler yıllardır kullandığım, yani uzun zamandır kullandığım ürünler de var mesela. İşte BB kremim, işte far paletim, allığım, pudram, aydınlatıcım. Mesela bunlar yıllardır var. Yani benim devamlı kullandığım ürünler, memnun kaldığım, beğendiğim ürünler. O yüzden tavsiye ederim size de. Alabilirsiniz. Ben memnunum. Yani beğenmediğim bir ürün yok bu kullandığım ürünler içinde. Hepsi uygun fiyatlı ve güzel ürünler. Ve son olarak ruja geçiyorum. Golden Rose'un bu dudak kalemini kullanıyorum.
Şu şekilde. Numarası 512. Çok güzel bir pembe bir ton. Şu şekilde. Ve ruj olarak da şu son zamanlarda favorim olan Flormar'ın bu ruju çok hoşuma gidiyor gerçekten. Şöyle göstereyim. Numarası da şurada yazıyor, pardon. Şu şekilde. Zaten şimdi sürünce dudağımda da göreceksiniz. Gerçekten ikisi de çok favorim ürünler. Çok beğeniyorum. Dudak kalemimi dış çerçevelere sürdüm. Şimdi ruja geçiyorum. Rujum çok güzel gerçekten. Çok istediğim, sevdiğim bir ton. Çok hoş. Yapısı da çok güzel. Aşırı beğendim. Tavsiye ediyorum. Sürümü falan çok güzel. Yumuşacık. Kalıcılığı çok güzel. Rengi çok güzel. Aşırı beğeniyorum. Kesinlikle tavsiyem. Bakabilirsiniz. Aşırı güzel. Çok tatlı. Evet arkadaşlar, benim makyajım burada bitti. Her şeyi yaptım, uyguladım. Çok güzel bir şekilde doğal bir sonuç elde ettim. Sonuçtan da çok memnunum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Gayet hoş oldu gerçekten. Doğal, böyle günlük kullanılabilecek güzel bir makyaj. Belki sizler de denersiniz aynısını. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.